Harbi Tercih'in 2020 döneminden herkese merhaba. Bugün İstanbul'un kalbi Üsküdar'dayız ve Üsküdar Üniversitesi hakkında sizlere yepyeni bilgiler vereceğiz. Geçtiğimiz sene Üsküdar Üniversitesi ile yaptığımız çalışmaya da sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Şu an Üsküdar Üniversitesi'nin güney yerleşkesinin bu yemyeşil bahçesindeyiz. Şimdi burada hepimiz için zorlu geçen pandemi süreci Üsküdar Üniversitesi için nasıl geçti? Bu süreçte neler yaptılar? İlerleyen süreçlerde bizleri neler bekliyor? Bunu bizzat kurucu rektör Profesör Doktor Nevzat Tarhan ile konuşacağız. Nevzat Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biz duyduk ki bu pandemi sürecinde siz Üsküdar Üniversitesi olarak çok iyi adapte olmuşsunuz. Bunların birazcık detaylarını sizden dinlemek istiyoruz.
Bu pandemi sürecinden önce %30 sanal eğitim yapmayla ilgili planımız vardı. Onunla ilgili altyapımız hazırdı. Hem bant genişliklerimiz hem internet hızımız, yani hepsiyle ilgili altyapımız hazırdı. Pandemi süreci olunca bu 2 hafta içerisinde onu aynı anda senkron eğitim veren hale çevirdik hemen. Şimdi genellikle hani uzaktan eğitim biz veriyoruz diye söylemlerin arkasına bakıp incelediğimiz zaman video paylaşımı gibi, böyle herhangi PowerPoint paylaşımı gibi paylaşımlar yapılıyor. Öğrenci onu dinliyor. Onun üzerinden sınava giriyor. Bu ders olarak bu gözüküyor. Halbuki biz akademik takvimimizi o 2 haftalık ara verdik. 2 hafta sırasında yeni bir akademik takvim oluşturduk. Ve bu nedenle 2 hafta geç dönemi bitirdik. O akademik takvime göre dersin olduğu saatte, aynı akademik takvim saatinde canlı olarak uzaktan eğitim yaptık. Onun için asenkron değil, senkron eğitim yaptık. Eksiğimizi onların yetişemediği yerlerde de Zoom programı üzerinden canlı yayın olarak yaptık. ÜTV 2 tane kanal açtı hemen üniversite. Birçok dersi de canlı olarak orada verildi. Ve bu şekilde %98,5 başarılı olduk. Ve şu anda önümüzdeki senede teorik dersleri özellikle verebilecek kapasitemiz var burada. Önümüzdeki sene kampüsü açık tutacağız. Bilgisayar sayısını artıracağız. Ve öğrenciler kampüste olacaklar ama diyelim bir 60 kişilik sınıf. Bu sınıfta 20 tane öğrenci sınıfta bulunacak. Diğer 20 kişi isteyen evde olacak, isteyen kampüsün herhangi bir yerinde olacak. Ve dersi aynı zamanda canlı olarak dinleyecek. Yani uygulamalarla ilgili laboratuvarda olacak dersleri de küçük gruplara ayırarak o uygulamaları da laboratuvarlarda moleküler biyoloji, genetik, mühendislik, bütün bu laboratuvarla ilgili olanları da öğrencilerin öğrenci hareketliliğini yavaşlatarak onları da uygulayacağız. Bu ciddi, yani Mümkün olduğunu görmüş olduk.
Ben de şu an dışarıdan bakınca, yani sizi dinleyince aslında çok güven aşıladığınızı da söyleyebilirim. Hani şu an yüz yüze eğitime dönmeye de hazır konumdasınız ama tamamen online'a dönmeye de hazır konumdasınız. Hani bu bağlamda aslında bu videoyu izleyen aday öğrencilere de çok büyük bir güven aşılayacağınızı düşünüyorum ben.
İnşallah.
Peki tüm bunlar dışında öğrencilerinize uluslararası ölçekte nasıl imkanlar sağlıyorsunuz?
Tabii üniversitelerimize şu anda bu dijital dünyanın avantajlarını öğrencilerimize kazandırmak için bazı Harvard, Stanford gibi üniversitelerin içinde olduğu bazı platformlar var. 7000 tane platformun bir araya geldiği, üniversitenin hocaların derslerinin dijital ortamlara kaydettikleri, onlara kurumsal olarak abone olduk biz de. Yani oradan hocalarımız yahut da öğrencilerimiz oradan girip oradaki ilgi duyduğu bir derse kayıt oluyor. O dersi bir dönem boyunca seyrediyor, videolarını indiriyor oradaki hocaları. Yani böyle bir yazılım, ders havuzu öğrencilerimize bunlar destek olarak, yani ders olarak, destek dersi, yardımcı ders olarak bunlar da ciddi bir şekilde öğrencilerin çok hoşuna gidecek, işine yarayabilecek. Yani buradan Amerika'ya gitmiş gibi olup birçok şeyi öğrenebileceği altyapılarda abone olduk havuz olarak, arzu eden ulaşabilir.
Yeşillikler içinde bir bahçedeyiz şu an. Hazır bahçedeyken okulun biraz da sosyal imkanlarından söz edelim. Üniversitelerin sosyal imkanları da en az eğitimleri kadar önemli. Evet, şimdi yanımızda Bilge var. Bilge ile bahçede böyle sosyal mesafeli bir şekilde oturduk ve biraz okulun kulüplerinden, sosyal sorumluluk projelerinden, sosyal etkinliklerinden bahsedeceğiz. Yani aslında bir üniversitenin sosyal imkanları denince akla gelen her şeyden detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Bilge, önce biraz seni tanıyabilir miyiz? Sonra da bize böyle biraz okulun sosyal imkanlarından bahsedebilir misin?
Merhaba, ben Bilge Sena Köken, Sağlık Bilimleri Fakültesi Ergoterapi 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda okulda yarı zamanlı çalışan öğrenciyim. Sağlık, Kültür ve Spor Direktörlüğü'nün sosyal medya hesaplarını yönetiyorum. En çok merak edilen konuya gelecek olursak sosyal imkanlardan bahsedeyim. 2019-2020 akademik yılında toplamda aktif olarak bulunan 82 tane kulübümüz var. Bunlarla online eğitim ve 350'ye yakın etkinliklerde bulunduk. Online etkinliklerimiz genelde sosyal medya hesapları üzerine canlı yayın şeklinde oldu. Yüz yüze etkinliklerimizde kültürel geziler, sosyal sorumluluk projeleri, kişisel gelişim konferansları, alanında uzman kişileri davet ederek yaptığımız Kongrelerden oluşmakta.
Yani aslında bu pandemi sürecinde de sosyal etkinlikleri gerçekleştirmeye devam ettiniz.
Evet, aynı şekilde devam ettik. Öğrencilerden gelen geri dönüşler üzerine bir diyetisyeni konuk ettik mesela. Çok karantina döneminde çok yemek yediğimiz için.
Peki sen hangi kulüplere üyesin?
Ben Organize İşler Kulübü'ne üyeyim. Orada genelde geziler düzenliyoruz, konferanslar yapıyoruz. Aynı zamanda Oyunbaz Palyaçolar Kulübü'ne üyeyim. Orada da çocukları mutlu ediyoruz genelde. Sosyal sorumluluk projeleri düzenliyoruz. Aynı zamanda çok sevdiğim bir kulüp var. Bilim Kurgu ve Fantastik Kulübü. Gerçekten yeni açılan bir kulüp ve hani tam bir eğlence kulübü. Kutu oyunları oynuyoruz, filmler izliyoruz, efsane serileri izliyoruz hep beraber ve analiz yapıyoruz.
Harika, yani sosyalleşmek için aslında bayağı bir ortamınız oluyor okulda.
Evet, aynı zamanda her öğrenci kulüp açabilir ve bunun çok büyük katkıda bulunacağını düşünüyorum. Liderlik vasfı olsun, kriz yönetimi olsun, sorumluluk alma bilinci olsun, kesinlikle karaktere çok büyük etkisi oluyor.
Bilge'ye çok teşekkür ediyoruz. Biz de burada bahçede sosyalleştik onunla, bu yeşillikler içindeki bahçede. Şimdi biraz içeride devam edeceğiz. Sosyallikten devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Üsküdar Üniversitesi öğrencileri oldukça geniş imkanlar barındıran bir spor salonuna sahipler. Burada takımınızın maçlarını destekleyebileceğiniz gibi arka tarafta bulunan fitness alanında kendi sporunuzu da gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi Berkay'ın yanına gidiyoruz ve Berkay bize okul takımlarının başarılarından bahsedecek.
Merhabalar, öncelikle okulumuza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Okulumuzda erkek basketbol takımımız, kadın voleybol takımımız, erkek futbol ve futsal takımımız ve korfbol takımımız bulunmaktadır. 2019-2020 döneminde erkek basketbol takımımız ve futbol, futsal takımlarımız üniversiteler arası 2. ligden 1. lige yükselmişlerdir. Bizler de öğrenciler olarak bu güzel spor salonumuzdan SKS birimine başvurarak faydalanabiliyoruz.
Yani aslında oldukça sporla iç içe bir eğitim hayatı sürdürüyorsunuz.
Evet, öyleyiz ve hani zaten okulumuzda bu stresli uzun dönemde bize spor yapma imkanı sağlıyorlar.
Gerçekten çok şanslısınız.
Öyleyiz. Teşekkür ederiz.
Aday öğrencilerin aklında okulların yurt dışı imkanları da geniş yer kaplayan konulardan bir tanesi. Üsküdar Üniversitesi bu anlamda öğrencilerine oldukça geniş imkanlar sunuyor. Gelin beraber dinleyelim. Evet, şimdi yanımızda Abdülmecit var. Bize biraz Üsküdar Üniversitesi'nin yurt dışı imkanlarından, olanaklarından bahsedebilir misin?
Öncelikle kendimi tanıtmama izin verir misiniz?
Tabii ki.
Tamam. İsmim Abdülmecid Çacobo. Batı Afrika Togo Cumhuriyeti'nden geliyorum ve Üsküdar Üniversitesi'nde, evet, Adli Bilimler artık son sınıf öğrencisiyim. Bizim üniversitemiz bildiğiniz gibi yani dünyanın en hareketli ve heyecanlı, tarihi olarak en önemli şehirlerden bir tanesi olan İstanbul'un Göbeği olan Üsküdar'da yer almakta. Bunun yanında akademik kadrosuna rağmen onu bazı özellikler tek yapıyor. Yani Fransızcası unique veya İngilizce'de unique diyeceğimiz bazı özellikler onu öyle o şekilde yapıyor. Ben kendim Üsküdar Üniversitesi'nin Erasmus ve Uluslararası Öğrenci Kulüp Başkanıyım. Ve bizim üniversitemizde dünyanın dört yanından öğrenci eğitim görmekte olup 100'den fazla üniversiteyle anlaşmamız olmakta ve 500'den fazla bölümle işbirlik yapmaktayız. Bizim üniversitemiz psikoloji alanında en fazla anlaşma, Erasmus anlaşması olan Türkiye'deki üniversitede. Bunun yanında da Profesör Doktor Deniz Ülke Arıboğa tanıyorsunuz. Ben de tanıyorum ve çok sevdiğimiz bir hoca olarak onun önderliğinde Oxford Üniversitesi ile bir anlaşmamız bulunmakta artık. Tabii ki bunun yanında G20 zirvelerinde Türkiye'yi temsil eden ilk ve tek üniversiteyiz artık. O yüzden Üsküdar Üniversitesi'nin ya da tercih yapacak arkadaşlar olacaksa ilk önce kendilerinin akıllarından ilk önce Üsküdar Üniversitesi'ni geçirmelerini kuvvetle tavsiye ediyorum. Unutmasınlar, Üsküdar'la güzel günler gelecek.
Evet, şu an Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin televizyon stüdyosundayız ve yanımızda Şüeda var. Şüeda ile beraber hem bu stüdyoda hem de fakülte genelinde neler yaptıklarını detaylıca konuşacağız. Şüeda, hoş geldin.
Hoş buldum.
Benim de az önce yukarıda kariyer testimin sonucu İletişim Fakültesi çıkmıştı. Biz de hemen buraya gelelim dedik. Evet, neler yapıyorsunuz burada? Bize biraz bahseder misin?
Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Şüheyda, Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi Yeni Medya ve Gazetecilik Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi bünyesinde toplamda 7 bölüm var. Gazetecilik, radyo, televizyon ve sinema, görsel iletişim, tasarım, reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım, yeni medya ve iletişim, çizgi film ve animasyon bölümlerimiz var. Burada İletişim Fakültesi'nde genel olarak ilk 2 yıl teorik dersler veriliyor. Sonraki 2 yılda teorik derslerin yanında pratik dersler verilmeye başlanıyor. Tabii ilk 2 yıldaki teorik derslerde de yine biraz biraz pratik dersler alıyoruz. Mesela şu an bulunduğumuz televizyon stüdyosunu genel olarak baktığımız zaman radyo, televizyon ve sinema öğrencileri çok hani ağırlıklı olarak kullanıyorlar. Burada program çekimlerimiz oluyor, uygulamalı derslerimiz oluyor. MEK laboratuvarımız var. Genellikle görsel iletişim, tasarım ve çizgi film animasyon bölümlerinin dersleri uygulamalı olduğu için onlar uygulamalı derslerini o laboratuvarda görüyorlar. Gazetecilik bölümünde bir gazete çıkartıyoruz Haber Üsküdar adıyla. Bu gazeteye öğrenciler, yani İletişim Fakültesi'nde okuyan gazetecilik bölümü daha çok öğrencileri Haber yayınlıyoruz o gazetede. Ve bir haber sitemiz var. Yine Haber Üsküdar'ın gazetesinin haricinde bir de haber sitemiz var. O haber sitesinde de yine öğrenciler haber yayınlıyorlar. Bunun yanı sıra üniversitenin sunduğu olanaklardan bir tanesi de İletişim Fakültesi'nde okuyan öğrenciler boş zamanlarında, yani derslerin olmadığı zamanlarda yarı zamanlı öğrenci olarak çalışabiliyorlar. Mesela ben de Üsküdar Haber Ajansı'nda çalışıyorum. Derslerimizden hani boşta kalan zamanlarımızda oraya gidip kurumsal haberler yapıyoruz. Hocalarımızı takip ediyoruz. Böyle ajansta çalışıyoruz biz de, üniversitenin ajansında.
Başka hangi alanlarda çalışabiliyorsunuz?
Aynı zamanda İletişim Fakültesi öğrencileri Üsküdar Üniversitesi Radyosu'nda ve Üsküdar Üniversitesi televizyonlarında da yine yarı zamanlı olarak görev alabiliyorlar.
Güney yerleşke içerisinde bulunan ve çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapan Sokrates Salonu'ndayız. Burada hem öğrenciler hem de veliler için çok önemli olduğuna inandığımız bir konudan bahsedeceğiz. Tabii ki burslar. Üsküdar Üniversitesi bu yıl burslarda da önemli değişikliklere giderek oldukça avantajlı hale getirdi. Hemen detayları öğrenelim. Evet, şimdi yanımızda Dilara var. Dilara, hazırsan burslardan bahsedebiliriz.
Merhaba, ben Dilara, Sosyoloji 4. sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun çok çeşitli burs imkanları bulunuyor. Okulumuzda bulunan her 3 öğrenciden ikisi burslu olarak okuyor. Ben 2017 yılında yerleştim ve %75 bursla yerleştim. Fakat bu sene YÖK'ün aldığı kararla %75 bursun kaldırılması sonucu okulumuzda da tercih burslarıyla ilgili bir değişikliğe gidildi. Üsküdar Üniversitesi'ni ilk 5 tercihine yazan öğrencilerde aldığı bursun %30'u ilave olarak ekleniyor. Tercih sıralamasında tıp fakültesini tercih edecek öğrencilere ilk 3 tercihinde %30 ilave indirim uygulanıyor. İkinci tercih bursu ise ücretli olarak Üsküdar Üniversitesi'ni tercih eden öğrencilerde ilk tercihinden yerleşenlere %30, İkinci tercihinden yerleşenlere %15, üçüncü, dördüncü ve beşinci tercihinden yerleşenlere ise %10 indirim uygulanıyor. Son tercih bursu ise ÖSYM tarafından %50 veya %25 bursla yerleşen öğrencilerin tercih sırasına bakılmaksızın %25 ilave indirim uygulanıyor. Bunun haricinde ÖSYM burslarından bahsedeyim. Okulumuz tam burslu, %50 burslu, %25 burslu öğrenci ÖSYM bursuyla öğrencileri alıyor. ÖSYM bursu ve tercih burslarının dışında okulumuzun sunduğu diğer burslardan bahsedeyim. Mütevelli heyet bursu, kurum bursu, kardeş bursu, bunun haricinde TÜBİTAK bursu, akademik başarı bursu, engelli bursu ve tıp fakültesi giriş bursları da mevcut.
Üsküdar Üniversitesi'nin bir başka yerleşkesi olan Merkez Yerleşkesi'ndeyiz. Burada Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesine ek olarak öğrencilerin yaptığı TÜBİTAK projelerinin detaylarını da dinleyeceğiz.
Evet, şimdi yanımızda Rümeysa var. Gerçekten bilimle iç içe olan bir üniversitede okuyorsunuz. O yüzden ne kadar şanslı olduğunuzu söylemeden geçemeyeceğim. Bize biraz detayları anlatır mısın?
Teşekkürler. Önce kendi alanımla başlayayım. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nde Adli Bilimler öğrencisiyim. Alanımız Türkiye'de ilk ve tek lisans programı. Profesör Doktor Sevil Atasoy koordinatörlüğünde Şiddet ve Suç Önleme Araştırma Uygulama Merkezi'nde projeler yürütüyoruz. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nde 8 bölümümüz var. Adli bilimler, moleküler biyoloji ve genetik, kimya mühendisliği, yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği, elektrik ve elektronik mühendisliği, biyomühendislik olarak 8 bölümümüz var. Şu an moleküler biyoloji ve genetik laboratuvarındayız. Teorik derslerde öğrendiğimiz bilgileri burada uygulamaya döküyoruz. Projelerimizi TÜBİTAK'a sunuyoruz. Devam eden 3 tane öğrenci lisans projemiz var. Bu projeler TÜBİTAK destekli. Aynı zamanda devam eden TÜBİTAK 1001 proje desteğimiz var. Uygulama olarak sadece okula bağlı değiliz dediğim gibi. Erasmus desteğimiz de var. Erasmus'ta hem eğitim yapabiliyoruz hem de uygulama için staj yapabiliyoruz. Pandemi döneminde moleküler biyoloji ve genetik bölümümüz ilk yerli ve milli korona testi kiti geliştirilmesine danışmanlık görevi yaptı.
Üsküdar Üniversitesi Çarşı Yerleşkesi'nin laboratuvar alanındayız şu an. Burada oldukça uzun bir koridor boyunca uzanan sağlı sollu bir sürü laboratuvar var. Şimdi bunların detaylarını Bilge'den dinleyeceğiz.
Merhaba.
Merhaba.
Burası Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu öğrencilerinin uygulama derslerini aldığı laboratuvarlar. Burada çeşitli bölümlerin çalışma üniteleri var. Mesela bu tarafta optisyenlik ünitemiz var. Bu tarafta tıbbi beceri ünitemiz var. Maketler üzerine ilk yardım hareketlerini çalışabiliyoruz. Arka tarafta anatomi laboratuvarımız var. Çeşitli sağlık bölümlerinin araç gereçlerini kullanabildiğimiz zengin araç gereçli laboratuvarlarımız bulunmakta.
Yeşilliklerle dolu bir bahçeden geçtikten sonra tıp fakültesinin laboratuvar alanındayız. Üsküdar Üniversitesi gerçekten de teknolojik anlamda oldukça gelişmiş bir üniversite. Sizin de gördüğünüz gibi tıp fakültesi bünyesinde tam donanımlı birden fazla laboratuvar mevcut. Şimdi tıp fakültesinden Zehra var yanımızda ve bize bu fakültede neler yaptıklarını, şu an nerede bulunduğumuzu anlatacak ve bana da birazcık bu laboratuvarı gezdirecek. Hoş geldin Zehra.
Hoş buldum, merhaba.
Biz şu an neredeyiz? Siz burada neler yapıyorsunuz? Kısaca bahseder misin?
Şu anda anatomi laboratuvarındayız. Gördüğünüz üzere maketler var ve hepimiz teker teker üzerinde inceleme yapabiliyoruz. Benim bu üniversiteyi seçmemdeki asıl sebeplerden biri de bu imkanlar.
Çünkü diğer üniversitelerde sıra beklerken biz burada hepsini vaktimiz oluyor ve bakabiliyoruz defalarca kez. Aynı şekilde yukarıda histoloji ve patoloji laboratuvarımız da var ve hepimize birer tane mikroskop düşüyor. Diğer üniversitelerde sırayla mikroskoba bakarken biz kendimize ait olan mikroskoplarda preparatların hepsine bakabiliyoruz. Aynı zamanda üniversitelerimizin imkanından bahsetmek istiyorum. İlk sınıf olduğumuz için bize çok fazla önem veriyorlar. Yani şu anda fakülte hocalarımız bizi birebir tanıyor veya isimlerimizle hitap edebiliyor. Bunun yanında fırsatlarını da bize sunuyorlar. Hocalarımıza hemen ulaşabiliyoruz. Dekan odasına girip hani bir sıkıntımız olduğunu söyleyebiliyoruz. Onlar da kendi imkanlarını veriyor. Mesela biz Üsküdar İlçe Sağlık Müdürü'yle bir organ bağışı etkinliğine katılabildik ve bu tamamen okulumuzun bize sunduğu birinci sınıftan bir imkan. Aynı zamanda okulumuzun eğitim sistemi hibrit sistem. Yani bu şu şekilde oluyor. Eskinin teorik sistemiyle yeni çağımızın modern uygulama sistemleriyle birlikte oluyor. Ben o yüzden okul seçerken imkanlarına, kullanma fırsatlarına ya da ne kadar uygulanabilir olduğuna dikkat etmiştim. O yüzden Üsküdar Üniversitesi bu konuda bana bir kolaylık sağladı. Onun yanında hoca kadrosu çok deneyimli. Ben üniversite seçerken özellikle eğitim kadrosuna bakmıştım ve şu anda pandemi döneminde bile televizyonu açtığımda benim dersime giren hocalarımızı gördüm ve aileme, arkadaşlarıma evet bu hani kişi bana ders verdi deme gururunu yaşadım. O yüzden bence bu da önemli bir etken.
Sen tıp fakültesi öğrencisi olarak okulun hem teknolojik imkanlarından faydalanıyorsun, sosyal imkanlarından faydalanıyorsun. Başka faydalandığın imkanı var mı?
Evet var. Mesela ben aynı zamanda tıp fakültesinde okurken okulda çalışma bursu da alıyorum. Okulumuzun kurumsal iletişim bölümünden etkinlik biriminde çalışıyorum ve aynı zamanda okurken kendi harçlığımı da çıkarmış oluyorum. Bu bana büyük bir kolaylık sağlıyor.
Peki buradan bizi izleyen aday öğrencilere bir tavsiye verecek olsan bu ne olurdu?
Şöyle söyleyebilirim, üniversitelerin, yani baktıkları üniversitelerin her birinde neler var iyice bir araştırsınlar. Benim az önce bahsettiğim gibi onlara kolaylık sağlayacak imkanlara ve eğitim kadrosunu bakmalarını tavsiye ederim. Bu yüzden ben Üsküdar Üniversitesi'ni seçmiştim. Onlar da umarım onlar için iyi olanı seçer.
Şimdi yepyeni bir binanın önündeyiz. Ümraniye Sağlık Yerleşkesi. Bu yıl açılacak olan bu binada sabırsızlıkla siz tercih yapacak öğrencileri beklemekte. Bu arada yeni demişken önümüzdeki sene yani 2021-2022 akademik yılında Üsküdar Üniversitesi bünyesinde Diş Hekimliği Fakültesi açılarak öğrenci kabulüne başlayacak. Aynı zamanda Nörobilim Onur Programı da hayata geçiyor olacak. Bu heyecan verici gelişmeleri de bu yepyeni binanın önünde sizlerle paylaşmış olalım. Evet, Üsküdar Üniversitesi ile ilgili tüm önemli detayları sizlerle paylaştık. Diğer detaylar için bir önceki videomuzu izleyebilir, tercih ve tanıtım günlerini ziyaret edebilirsiniz. Aynı şekilde web sitesinden de dilediğiniz tüm detaylara ulaşabilirsiniz. Üsküdar ile güzel günler gelecek. Hoşça kalın.